Merhaba arkadaşlar. Mecliste EYT açıklamaları ardı arkasına gelmeye devam ediyor. Daha önce birçok videomuzda sizlere özellikle muhalefet kanadından gelen EYT açıklamalarını, meclisteki hararetli tartışmaları sunmaya çalışmıştık. Yine İYİ Parti Trabzon Milletvekili Hüseyin Örs EYT meselesini meclise taşıdı. Dünyada hiçbir demokraside iktidar muhalefete bu şekilde konuşmaz. 3600 ek göstergeyi EYT'lilerin haklarını gündeme getirme demez diyor arkadaşlar. Muhalefet kanadı EYT konusunda, emekli maaşları konusunda, 3600 ek gösterge, asgari ücret konusunda mecliste açıklama yaptıkça aslında iktidardan, Cumhur İttifakı'ndan bunun karşılığında bir açıklama gelmeye devam ediyor. Umuyoruz bu söylemler barışçıl bir oylamayla artık sonuca varır. Umuyoruz EYT mağdurları hak ettiklerini alırlar arkadaşlar. Daha önce hep söyledik, yine söyleyelim. Hani videolarımızda tekrar ediyorsunuz diyorsunuz. Yorumlarda Sayın Erdoğan'dan bir söz gelmedikçe, resmi bir açıklama gelmedikçe inanmıyoruz diyorsunuz. Ama arkadaşlar, olası bir erken genel seçim öncesinde 15-20 milyon oy potansiyeline sahip bir grubun mağduriyeti giderilmeyecek gibi değildir arkadaşlar. Gerek muhalefetten gerek iktidardan bunun için adım atılması zorunludur ve olacaktır diye düşünüyoruz. Hani bir nabız yoklama yapıldı. Sayın Özüpak'ın söylediği gibi nabız yoklama yapıldı. Ne olacak, nasıl olacak, bir çalışma var mı yok mu? Bu söylemlerin gelmesi bile arkadaşlar formüllerin düşünüldüğü, konuşulduğu, kulislerde EYT meselesinin çözümünün oy kazandıracağı izlenimi bıraktığı anlaşılıyor diye düşünüyoruz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Meclisten gelen bu açıklamalar destek olacak mı? İktidar artık EYT meselesini çözecek mi arkadaşlar? Aşağıdaki yorum bölümünden düşüncelerinizi ve beklentilerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.